Bu metinden tarhana ile ilgili 1. Geleneksel mutfak ürünlerimizdendir. 2. Genellikle kışın tüketilen bir yiyecektir. 3. Yörelere göre farklılık gösterir. 4. Sindirim sistemini düzenlemeye yardımcıdır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Okuyalım metnimizi. Dilimize Farsçadan geçmiş bir kelime olan tarhana, yapımında kullanılan türlü malzemelerden dolayı çokça tüketilen besleyici bir gıdadır. Devam edelim. Tarhana çorbası tarihi çok eskilere dayanan geleneklerimizden biridir. Bakın, geleneksel mutfak ürünlerimizden olduğunu çıkartabilirim burada. Bir olmayanları eliyorum. C ve D gitti. Devam ediyorum. Ana malzemesi yoğurt olmakla birlikte yöresel değişiklikler gösteren çeşitli malzemelerin yoğrularak kurutulması ile elde edilir. Yurdumuzda en ünlü tarhanalar Uşak, Ankara, Kahramanmaraş, Malatya ve Denizli bölgelerinde yapılanlardır. 4'e bakıyorum. Sindirim sistemini düzenlemeye yarar diyor. Bununla ilgili bir şey söylemedi. Kışın tüketildiği ile alakalı bir bilgi de vermedi bana ama yörelere göre farklılık gösterdiğini söyledi. Şurada yöresel değişiklikler gösteren dedi arkadaşlar. O zaman cevabım 1 ve 3 Bursa şıkkıdır. Bu metne göre tarhananın besleyici bir gıda olarak nitelendirilmesinin nedeni nedir? Bakalım. Dilimize Farsçadan geçmiş bir kelime olan tarhana yapımında kullanılan türlü malzemelerden dolayı çokça tüketilen besleyici bir gıdadır. Yapımında kullanılan türlü malzemelerden dolayı besleyici bir gıdadır diyor. Hemen bakalım. A. Ana malzeme olarak yoğurt kullanılması değil. B. İçeriğindeki malzemenin çeşitlilik taşıması. Evet, türlü malzemelerden dolayı çokça tüketilen besleyici bir gıdadır demişti. Cevabım B arkadaşlar. C ve D'ye de bakalım. Mayalanma süresinde besin değerinin artması, bununla ilgili bir bilgi vermedi zaten. C'yi eledim. D. Kurutma işleminin doğal yollarla yapılması, bununla ilgili de herhangi bir şey bana söylemedi. Yani söylese bile besleyici gıda olmasının sebebi bu demedi. Cevabım Bursa. Bu metinde sözü edilen araç ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir dedi. 1. Yani A. Bir hedef doğrultusunda geliştirildiğine, B. Çalışma prensibinin nasıl işlediğine, C. Deniz canlılarının hareketlerinden etkilendiğine, D. Üzerindeki çalışmaların devam ettiğine. Okuyalım arkadaşlar. Okyanusların plastik atıklarından temizlenmesinin mümkün olduğunu düşünen bir grup araştırmacının geliştirdiği okyanus temizleme aracı başarılı sonuçlar elde etti. Evet, burada bir hedef doğrultusunda geliştirildiği söylenebilir.
U şeklindeki bir ağın deniz yüzeyine gerildiği mekanizma dalgalar sayesinde hareket ederek deniz yüzeyindeki plastikleri topluyor. Çalışma prensibine değindi. B'yi eledim. Deniz canlıları bu ağdan etkilenmezken plastik atıkların büyük çoğunluğu bu ağ sayesinde toplanabiliyor. Mekanizmanın iyileştirilmesi için çalışmalar devam etse de, bakın çalışmalar devam ediyormuş. Bu kadarı bile temiz okyanus düşlerini yeşertiyor. Yani D'yi de elerim. Üzerindeki çalışmaların devam ettiğine de ulaşabilirim. Fakat deniz canlılarının hareketlerinden etkilendiğine ulaşamıyorum. Cevabım C arkadaşlar. Kendisinden böyle söz eden bir sanatçı aşağıdakilerin hangisinde verilenlerle nitelendirilebilir? A. Yeteneksiz umutlu. B. Öykünmeci eleştiriye açık. C. Öz eleştiri yapabilen gelişime açık. D. Eksiklerini gideren, başkalarını önemseyen. Okuyalım. Bugün geldiğimiz nokta yeni sözcüklerin kullanımını gerektiriyor. Dolayısıyla ben de yeni sözcüklerle kişisel bir dil oluşturmaya çalışıyorum. Bakın burada gelişime açık olduğunu gördüm. İkinci kısmı işaretledim. Devam ettim. Peki bunu başarabildin mi? Benzerlerinden ayrılabiliyor musun diye sorsanız ne cevap vereceğim? Çünkü ben anlatımda ortak dilin dışına düştüm. Bu yüzden de söyleyişlerim anlaşılmaz, kekremsi bir nitelik kazandı. Ben sözcük öbeklerini, cümle düzenini, söz dizimini aşırı zorladım. Bunun doğal bir sonucu olarak da yeni sözcükler benim dilimde bir yama gibi kaldı. Bu yüzden de son zamanlarda yeni sözcüklerle kişisel bir dil oluşturabilmiş sanatçıları daha fazla okuyor, onların dile yaklaşımlarını irdeliyor. Bakın yine gelişime açık olduğunu görüyorum. Ve bu yolla yeni anlatım olanakları bulmaya çalışıyorum. Burada hem kendini eleştirdi, yani öz eleştiri, kendine bakabildi dışarıdan bir gözle, hem de gelişime açık olduğunu bize sergiledi. Dolayısıyla öz eleştiri yapabilen de diyebilirim. Cevabım C. Yeteneksiz olduğunu söyleyemem. A gitti. Öykünmeci diyemem. Bazılarına benzemeye çalışmıyor. Eledim. D'ye baktım. Başkalarını önemsediğini çıkaramam buradan. Çağın gerekliliklerini önemsediğini çıkartabilirim. Dolayısıyla D'yi eledim. Cevabım C arkadaşlar. Bu metne getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Metni en çok kapsayan başlığı seçeceğim. A. Ekran teknolojileri gelişiyor. B. Teknolojinin yaşama etkileri. C. Yeni buluşlar ve uygulama. D. Televizyon mu, telefon mu, televizyon mu? Bakalım. Akıllı telefonların yatay ve dikey tutuşa göre ekranı döndürme özelliği birçok uygulamayı daha kolay kullanmayı sağlıyor.
Bu kolaylıklar artık televizyonlara da taşınıyor. Televizyonlar elinizdeki akıllı telefonlarla eş zamanlı çalışacak. Böylece hem akıllı telefonun ekranında görülen görüntü televizyona yansıtılabilecek hem de telefonun tutulduğu şekle göre televizyonda dönebilecek. Yani ekranlardaki gelişmeler anlatıldı burada. Onlara değinildi. Bu metne en uygun başlık bu yüzden ekran teknolojileri gelişiyor olabilir. Teknolojinin yakış yaşama etkisi metnin bütününde yok. Yeni buluşlar ve uygulama değil. Telefon mu, televizyon mu da kapsayıcı olmaz. En kapsayıcı başlık A şıkkında verilen ekran teknolojileri gelişiyor olmalıdır arkadaşlar. Cevabımız Adana. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerde Çanakkale ile ilgili değinilen konulardan biri değildir? Şıklara bakalım. A. İklimsel çeşitlilik. B. Yüzey özellikleri. C. Tarihsel önem. D. Ekonomik düzey. Bakalım, önce şurayı okuyorum. Çanakkale yöresinin en eski halkı Kalkolitik dönemin yerli halkıdır. Bunlar M.Ö. 3000'lerden 1200'lere kadar yaşamlarını sürdüren Troya halkı izler bunları. Daha sonra Akalar ve Ege göçleriyle gelen çeşitli kavimler. Şimdi tarihsel önem var mı? Var. Geçtim diğerine. Coğrafi konumu nedeniyle birden fazla iklim kuşağının etkisi altında kaldığından yaklaşık %55'i ormanlarla kaplı olan Çanakkale'de sulak alanların çok olması burada çok sayıda bitki ve hayvan türünün yaşamasına olanak sağlıyor. Yüzey şekillerini bahsetti mi? Evet. Sulak alanlarından fazlaca bahsetti veya ormanların çok yer kapladığından bahsetti. Dolayısıyla B'yi de eledim. Yağışlardan bahsetti mi? Bahsetti. Sulak alanlar çok dedi mi? Dedi. Dolayısıyla iklim çeşitliliğinden bahsetti. Ama ekonomik düzeyinden iki metinde de bahsetmedi arkadaşlar. Cevabım Denizli. Bu metnin ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Ana düşünce dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Bir yargı olmak zorundaydı. Metinden çıkarabileceğimiz mesajdı. Yazarın bize anlatmak istediği dersti diyebilirim. A. Aç olan insanın tek amacı karnını doyurmaktır. B. İnsan istediğini elde etmek için tüm engelleri aşar. C. İnsanoğlu çıkarları doğrultusunda hareket etmekten çekinmez. D. İnsanın sahip olamadığı şeyleri hor görmesi kolaydır. Bakalım bir. Aç tilkinin biri bir asmanın altına geçmiş. Asma da ne asmaymış ya. Adamın ağzını sulandırıyormuş. Tilki üzüm yemek için bir zıplamış, iki zıplamış ama salkımlara yetişememiş. Ne ettiyse bir tek üzüm bile koparamamış. Sonunda yenilgiyi kabul etmiş. Öfke içinde oradan uzaklaşırken de zaten daha hiçbiri olmamış bu üzümlerin. Hepsi koruk demiş. Şimdi sahip olamamış. Demek bir de buna beğenmemezlikten geliyor sahip olamadığı için. Yani ne diyebilirim ben buna? İnsanın sahip olamadığı şeyleri hor görmesi kolaydır. Buradan çıkarabileceğim mesajdır, ana fikirdir. Cevabım Denizli.
Bu metinden destanlarla ilgili 4 yargı var. Bakalım. 1. Temelinde tarihi gerçeklerin yer aldığı. 2. Hayali olay ve kişiler üzerinden oluşturulduğu. 3. Toplumsal birlikteliği sağlamakta etkili olduğu. 4. Kültürel birikimi geleceğe aktardığı ifadelerinden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Tarihsel metinler olan destanlar, tarihi gerçekliklerin işlenmiş ve özel işler yüklenmiş sanatsal kompozisyonudur. Yani tarihi gerçeklikler var temelinde. Biri eledim. Milli değerlerin taşıyıcısı olan destanlar o zaman kültürel birikimi geleceğe aktarıyor derim. 4'ü eledim. 1 ve 4 gitti. Kuşaklar arasındaki ilişkiyi sağladığı gibi milli şuurlanmayı hızlandırarak milli dayanışmayı güçlendirmek amacıyla kaleme alınır dedi. O zaman toplumsal birlikteliği de sağlamakta etkilidir derim. Üçü de eledim. Müşterek şuurla ortaya çıkan ülkü, gelenek gibi unsurlar destanlara toplumun felsefesini sembolize eden hareketler olarak yansıtılır. Bu yönüyle destanlar milletler üzerinde yapılacak araştırmalarda ilk temel kaynaktır dedi. Şimdi burada metni okuduğumda hayali olay ve kişiler üzerinden oluşturulur gibi bir yargı çıkaramıyorum. Dolayısıyla ulaşılamaz olan B 2 numaralı yargıdır arkadaşlar. Cevap Bursa.